Arkadaşlar diyor ki Resulullah'a sünnet-i seniyeye, hadis-i şerife çok çatıyorlar. Neden? Sünnet-i seniye onların foyalarını ortaya çıkartıyor. Onların günahlarını, hatalarını çok güzel açıklıyor da ondan Kur'an-ı Kerim'den daha teferruatlı bilgiler hadis-i şerifte olduğundan onu tahrip etmeye çalışıyorlar. Dinin kaynağını tahrip etmeye çalışıyorlar. Dinimizin iki büyük kaynağı var. Kur'an-ı Kerim, Kitabullah ve Resulullah Efendimizin sünneti. Kur'an-ı Kerim'i kendi fikirlerine göre tevil etmek için hadis-i şerifi kaldırmaları lazım. Kaldıramazlarsa tevil edemezler. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i hadis-i şerifler anlatıyor. Bu sefer sünnete çatıyorlar. Hadis-i şeriflere çatıyorlar. Hadis-i şerifleri inkar ediyorlar. Hadis-i şerifleri kabul etmek istemiyorlar. Sen Allah'ı sevmiyorsun. Sen yalancısın. Sen yalancısın çünkü sen Allah'ın Resulünü sevmiyorsun ve Allah'ın Kur'an'ını bilmiyorsun ve okumuyorsun. Ölçek var. Ölçek olmasa herkes atar. Hasan Mezarcı çıktı, ben İsa'yım diyor. E sen Hasan Mezarcıydın, ne oldu? Nasıl İsa İbni Meryem oldu? Neler neler var. Tımarhaneyi gez, gör. Her sözün delili lazım. Şu haram. Neden? Ayet-i kerime var. Şu yanlış. Neden? Peygamber Efendimiz'in şu hadis-i şerif var. Belgeyi öne sürersin, biter. Kur'an'ı bildi mi? Hadis-i şerifi bildi mi? Müslüman sapasağlam durur, yalancıları anlar. Yalancıların da foyası ortaya çıkar.